Hercai dizisinde Reyyan karakteriyle hayranlarının gönlüne taht kuran ünlü oyuncu Ebru Şahin, bir süredir N B A'de forma giyen Türk basketbolcu Cedi Osman ile yaklaşık bir yıldır mutlu bir beraberlik yaşıyor. Sosyal medyada birlikte verdikleri pozlarla sık sık gündeme gelen ikili hakkında son zamanlarda evlilik haberleri de yapılmaya başlanmıştı. Sosyal medyada yaptığı paylaşımda basketbolcu Cedi Osman yaptığı evlilik teklifinin Ebru Şahin tarafından kabul edildiğini takipçilerine duyurdu. Paylaştığı fotoğrafların altına ise evet dedi notunu düştü. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısı Ebru Şahin'in paylaşımına yoğun ilgi göstererek ünlü çifte mutluluklar dilediler. Ünlü oyuncunun paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni ve yorum alarak sosyal medyaya damga vurdu. Hande Soral, Burcu Kara, Serdar Özer ve Ahmet Tansu Taşanlar'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda ünlü isim de paylaşıma kayıtsız kalamadı. Son olarak Hercai dizisinde oynayan Ebru Şahin, dönem dizisi Destan ile ekranlara geri dönecek. Dizide Akkız karakterini canlandıracak oyuncuya Batuga karakteri ile en son Seferin Kızı dizisinde izlediğimiz Edip Tepeli eşlik edecek.